Burada hafta geçiriyorsun.
Düelloyu belirleyecek oyundan kim galibiyetle ayrılacak?
Abi bari orada oturuyorsunuz, bir sorumluluk alın ya. Gözünüzü seveyim ya. Küçücük bir hata yapınca taşlanıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Saklan arkaya, arkaya saklan.
Ne anlatıyorsun sen ya? Siz adam ne anlatıyorsun?
Batuhan'a iki tane haberim var. Biri güzel, biri kötü.
Şimdi duyulsun istiyorum. Survivor hayatımı belki bitirecek bir e, fevri davranış.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, size rica ediyorum kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın derken arkadaşlar herkese hayırlı cumalar, hayırlı günler diliyorum. Hava güzel, cuma da güzel, cumamız mübarek olsun. Ramazan ayındayız arkadaşlar. Ramazan e, ayımız da mübarek olsun, orucumuz da mübarek olsun derken şimdi geçiyoruz videomuza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yusuf burada biraz sinirlenmiş haliyle, büyük ihtimalle mavi takımın dokunulmazlık kaybının siniri diyebilirim ve hani demek oluyor ki biraz belki dokunulmazlığı kaybettiği için Yusuf sinirlenmiştir ve Yusuf'un konseyde konuşmasını gördük arkadaşlar. Arkadaşlar burada da Karaca'nın ve Hikmet'in birbirine karşı olan tartışmaları arkadaşlar. Eksi birlikte burada tartışıyorlar haliyle. Peki arkadaşlar, Yusuf burada niye gizemli bir şey söyledi? Gizli bir şey kalmasını istemediğini ve her şeyin ortaya çıkmasını istediğini ve arkadaşlar yani Survivor hayatını etkileyecek, belki bitirecek bir şey olduğunu da söyleyerek yine de dile getirdiğini görüyoruz. Peki bu dile getirmek istediği şey nedir? Ne olabilir arkadaşlar? Hepimizi açıkçası içimize bir uhtu koyarak böyle bizi şüpheye koyuyor. Acaba bu ne diyecek? Kimin hakkında ne diyecek? Acaba Adem'in hakkında mı bir şey diyecek? Adem böyle şaşkınca bakınca kimin hakkında ne diyecek onu bu akşam göreceğiz. Arkadaşlar sizce hangi takım bugün kazanacak? Bunları da yorumlarda konuşalım. Hoşça kalın.